Rabbimizin kurduğu sema takviminde 12 aydan bazıları diğerlerinin Cenab-ı Hak lütuf olarak daha üstün kılmıştır. İşte Recep ayı da bu üstün kılınan aylardan biridir. Bu aya Şehrullah deniyor. Allah'ın ayı denmiş oluyor. Bir Regaib kandili geçirdik. Önümüzde Miraç kandili var bu ayda. Yalnız Efendimiz'e mahsus semalara çıktığı bir Cenab-ı Hak'la mülakatta bulunduğu bir gece de gelecek. Çok şerefli bir ayın içindeyiz. Yani bu ayda inşallah gücümüzü Allah yolunda kullanmaya, mesaimizi Allah yolunda sarf etmeye daha çok gayret edersek inşallah büyük tecellilere nail oluruz Rabbimizin lütfuyla. Efendimiz bu üç aylara girerken bu telkin ettiği duayı inşallah rahmeti üzerimize tecelli eder. Allahümme barik lana fir Recep ve Şaban ve bellignâ Ramazan. Nasıl bir namaza başlarken bir taharet, abdest alma vesaire o şekilde bir başlangıç yapıyoruz. Ondan sonra ilahi huzurda olmuş oluyoruz. Demek ki bu iki ayda Recep ve Şaban ayında bir hazırlık oluyor. Kalbimizi hazırlamak, ibadetlerle, muamelatla, muaşeretle kalbimizi hazırlamak, Ramazan-ı Şerif'e mülaki olabilmek. Bir hak dostu buyuruyor, biz diyor Ramazan gelmeden 6 ay evvel diyor Ramazan'a kavuşmak için dua ederdik. Yine bayramdan sonra da Cenab-ı Hakk'a Ramazan-ı Şerif'in kabulü için yine dua ederdik buyuruluyor. Yani böyle bir şerefli ayın arafesinde bulunuyoruz. Bu mübarek günler Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin tuğyan ettiği zamanlardır. Bu zamanların kıymeti toprağa hayat veren bahar yağmurları gibidir. Bu günlerden gaflete kalmak ise bu ilahi rahmet yağmurunun kayalara, çöllere, denizlere akıp kaybolması gibidir. Goncaları gül yapan, üzerine yağan bereketli yağmurlardır. Bu üç aylarda gönülleri Hakk'a rağmeden, o bereketli yağmurları güle çeviren bereketli bir mevsimdir, ömrün bereketidir.